Emekli Hava Kuvvetleri Albayı Recep Koyuncu, İzmir'in Karabağlar ilçesine bağlı Tırazlı köyünde yüz dönümlük bozuk orman arazisini on altı yıl gibi kısa bir sürede verimli bir ceviz ormanına dönüştürdü. iki bin sekiz yılında Tarım ve Orman Bakanlığı Orman Genel Müdürlüğü'nün özel ağaçlandırma projesi kapsamında yüz dönümlük bozuk orman arazisini kırk dokuz yıllığına kiraladı. Bakanlığın hibe ettiği bin beş yüz ceviz fidanını diken Koyuncu, bu süre zarfında büyük bir özveriyle çalışarak yıllık on on beş ton ürün veren bir ceviz ormanı oluşturmayı başardı.
Burası e, tamamıyla makilik denecek kadar az, hiç orman olmayan bozuk bir orman arazisi. Ve ben buraya e, yaklaşık on beş gün dozer çalıştırarak e, burada ıslah ettim ve tamamıyla bir e, ekilebilecek bir yere getirdim. Yaklaşık ağaçlar sekiz yaşına geldikten sonra ürünlerini artık ekonomik olarak almaya başladım. E, şu anda da e, ağaçlar on beş yaşında, ortalama her ağaç on beş yirmi kilo civarında bir ceviz veriyor. E, toplamda ortalama on beş ton civarında, on on beş ton civarında bu sene ürün bekliyoruz.